on birinci sorumuzu çözmeye başlıyoruz. Fonksiyonumuzu alalım. Fx'imiz eşittir bize e üzeri eksi iki x çarpı iki x artı bir olarak verilmiş. Şimdi burada bir tane dönüşüm yapacağız. iki x'e t diyeceğiz. Buradan da x t bölü iki olacak. Şu anda yazdığımız zaman t'ye bağlı bir fonksiyon oluşacak. T bölü iki e üzeri eksi t çarpı t artı bir diye bir fonksiyon, t'ye bağlı yeni bir fonksiyon oluşturduk. Şimdi bunun birinci türevini alalım. Birinci türevini alırsak bir bölü iki dışı, dışarı gelecek. F üstü t bölü iki. Şimdi bunu da parçalayabiliriz. Ya da parçalamasak da olur. Parçalarsak gelecek olan şeyi yazalım. E üzeri eksi t çarpı t artı e üzeri eksi t gelecek. Şimdi birinci türevini alalım bunun. E üzeri eksi t'nin çarpı t'nin türevini alacağız. Eksi gelecek. Birincinin türevi çarpı ikinci e üzeri eksi t artı ikincinin türevi birinci çarpı ikincinin türevinden e üzeri eksi t, bir tane e üzeri eksi t gelecek. Bir e üzeri eksi t de burada var. Tabi bunun e, ikincinin de türevini alacağız. Eksi gelecek buraya. Araya ne gelecek? Araya bir tane eksi gelecek. Eksi ikincinin de türevini alacağız. E üzeri eksi t. Dolayısıyla bunlar birbirini götürecek. E üzeri eksi, eksi t ile e üzeri e, t, e, eksi e üzeri t birbirini götürecek. Burası eksi e üzeri eksi t çarpı t olacak. Şimdi ikinci türevini alalım. bir bölü ikinin karesi gelecek buraya. İkinci türev t bölü iki gelecek. Şimdi eksi e üzeri eksi t çarpı t. Birincinin türevini alsak eksi t'nin türevi eksi bir yaptığı için artıya döndü. Yani e üzeri eksi t. Birinci aynen geliyor. Aynen geliyor. Sadece işaret değişiyor. Bir artı bir eksi oluyor bu. Sonra birinciyi aynen yazıyoruz. İkincinin türevi. Yani ondan sonra sadece aynen yazıyoruz. T kayboluyor. Şimdi üçüncü türevini alalım. bir bölü ikinin üçüncü kuvveti gelecek. F üstü üçüncü kuvvet, yani burası da üçüncü kuvvet geldi.
T bölü iki. Burada artı yedi eksi olacak. Aynen gelecek. Eksi e üzeri eksi. Sonra t kaybolacak. E üzeri eksi t. İkincinin türevini alınca e üzeri eksi t. Burada işaret değişecek. Artıya dönecek. Artı e üzeri eksi t. Şimdi bunu toplayalım. Değerleri toplayalım. Burada bir bölü ikimiz var. Üçüncü kuvvetimiz var. F üstü üçüncü dereceden türev. Dolayısıyla burası eksi e üzeri eksi t çarpı t artı iki tane e üzeri eksi t gelecek. Sonra sağ taraftan devam edelim. İfademizi sağ taraftan devam edelim. Dördüncü türev. bir bölü ikinin dördüncü kuvveti gelecek. F dördüncü dereceden türev t bölü iki. Şimdi işaret değişecek yine. Aynen gelecek. İşaret değişecek. Birincinin türevini alınca sadece işaret değişiyor eksiden dolayı. Tepedeki kuvvetteki eksiden dolayı. E üzeri eksi t çarpı t geldi. Bir de t gidince ikincinin türevinden t gidince eksi e üzeri eksi t gelecek. İkincinin türevini alınca burada da eksi gelecek. Eksi iki tane e üzeri eksi t. Artık ifade oluşmaya başladı. Buradan da eksi üç tane e üzeri eksi t gelecek. Beşinciyi alırsak olay biraz daha netleşmiş olacak. Nasıl gittiği ortaya çıkmış olacak. Beşinciyi alalım. bir bölü iki üzeri beş. Bir tane bir bölü iki daha geldi. F'in beşinci dereceden türevi t bölü iki. Sağ tarafa bakalım. İşaret şimdi değişecek. Eksiye dönecek. Eksi e üzeri eksi t çarpı t. Şimdi bir bakalım. Burada da t gidince e üzeri eksi t gelecek. Sonra eksi ile çarpınca yukarıdaki eksi t'nin türevi eksi bir yaptığı için eksi üç ile çarpınca üç yapıyor. Yani burası da artık e, üç tane e üzeri eksi t artık düzene oturdu. Bu şekilde devam edecek. Bu o zaman Burada eksi e üzeri eksi t çarpı t. E, dört tane de e üzeri eksi t yapacak. Artık bu düzene oturdu. Şimdi bakalım. beşinci kuvvetten dört tane e üzeri eksi t geliyor. yirmi birinci dereceden yirmi tane gelecek. Şimdi ne zaman eksi ne zaman artı. Teklerde eksi, çiftlerde artı oluyor. E, yirmi birinci kuvvette tek olduğu için artık yirmi birinci kuvveti yazabiliriz. yirmi birinci kuvvetimiz bir bölü iki üzeri burası yirmi bir olacak. Türevimiz de yirmi bir olacak. T bölü iki. Burası da eksi e üzeri eksi t çarpı t'miz gelecek. Mutlaka gelecek. Tek olduğu için eksi olacak. Şimdi burası yirmi bire kadar ne olacak? bir eksiği kadar. dört e üzeri t idi beşte. Diğerinde ise yirmi tane olacak. yirmi tane e üzeri eksi t. Şimdi t yerine iki x yazarsak buradan da f'in yirmi birinci dereceden nesi? Türevi x'e göre t yerine iki x yazıyoruz. Şimdi iki üzeri yirmi bir, bir bölü iki üzeri yirmi bir karşıya çarpı olarak geçtiği için ters çevirip çarp, şey, çarpınca iki üzeri yirmi birimiz geldi. iki üzeri yirmi birimiz gelmiş oldu. Ve burada e üzeri eksi t ortak parantezine alacağız. E üzeri eksi t denilen şey eksi yazdık. E üzeri t de iki x'ti. E üzeri iki x oldu burası da. Çarpım. Burası eksi. Ne oldu? T'miz iki x'ti. Eksi iki x ve artı yirmi. Eksi iki x artı yirmi ifadesi şeklinde dönmüş oldu. Ve son olarak eksiyi de içerideki eksiyi dışarı alırsak eksi iki üzeri yirmi bir olacak. Çarpı e üzeri eksi iki x olacak. Ve parantez açtığımızda iki x işaret değişecek. Dışarıya verdiğimiz için eksi yirmi olacak. Bu şekilde ifademizi dönüştürmüş oluyoruz. Bu da hangi seçenekte var? Bakıyoruz, inceliyoruz. B seçeneğinde olduğunu görüyoruz. Cevabımız B seçeneği olacak. on ikinci sorumuz vermiş. Yine fonksiyonun yirmi dereceden türevini istemiş. Hemen fonksiyonu uygun şekle getirelim. Şimdi dokuz x kare eksi altı x artı bir. Bu üç x'in karesi Eksi iki çarpı üç x çarpı bir şeklinde yazabiliyoruz. Artı birin karesi olarak yazarsak üç x eksi birin tam karesinin açılımı olur bu fonksiyon. O zaman artık f'imizi yazabiliriz. F'imizi uygun formatta yazıyoruz. Fx'imiz üç x eksi birin karesi var. Dışarıda bir kuvvet daha var. on var. O zaman üç x eksi birin on kere iki yirminci kuvveti olacak. O zaman ben bunun yirmi defa türevini alacağım. Birinci türevini yazalım. Acaba ne çıkıyor? Birinci türevini yazalım. Oradan çıkarım yapacağız. Birinci türevimiz kuvvet yirmi idi. Şurası yirmi idi. Kuvvet neydi? yirmi. İlk kere ondan yirmi yapmıştı. Şimdi kuvvet yirmi yaptığı için önce birinci türevde yirmiyi aşağıya geldi. Katsayı olarak üç x eksi bir on dokuz oldu. Bir de içerinin türevi üç geldi. İkinci türevini yazalım. İkinci türevimiz ise ne yapacak ona bir bakalım. İkinci türevimiz ise yirmi, on dokuzda kuvvet olarak çarpan olarak geldi. Yine içerisi üç x eksi bir. Kuvvet bir azaldı. Kuvvetin azaldığını gösterelim. on sekiz, on dokuzda on sekize düştü burası. Sonra üç var. Bir de üç x eksi birin türevinden üç geldi. üçün karesi oldu. Bu böyle giderse ne olur? yirminci türev. İkinci türev aldık. on sekiz daha türev alırsak kuvvetler kaybolacak. Yani on sekiz defa türev alırsak kuvvet ne olacak? Kaybolacak. O zaman ifademiz şuna dönecek. yirminci türevde olması gereken şeyi yazalım. yirmiden bire kadar sayıların çarpımı gelecek. yirmi çarpı on dokuz çarpı on sekiz çarpı nokta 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 bir. yirminci kuvvetten tek tek aşağıya geldik. bir. Şimdi üçler artacak. Nereye kadar? yirmiye kadar. üç üzeri yirmi olacak. Neden? yirmi defa birinci türevde üç geldi. İkinci türevde üçün karesi. yirminci türevde üç üzeri yirmi gelecek. Yani üçler her seferinde artıyor. yirmi, on dokuz, on sekiz nokta nokta bire kadar devam ediyor bu. Burası yirmi faktöriyel çarpı üç üzeri yirmi olacak. Bu da seçeneklerimizde E, C seçeneğimiz var. Cevabımız C olacak.
Böylece Milli Eğitim'in yayınlamış olduğu bir kazanım testini, on ikinci sınıflar için bir kazanım testini daha bitirmiş olduk. Diğer testlerimiz de devam edecek. Video kanalımıza üye olmanızı istiyoruz. Üye olun ve videolarımıza like atarsanız seviniriz. Videoları biraz yavaş çözüyoruz ki şey, hangi açıdan yavaş çözüyoruz? Çünkü herkesin çözme hızı aynı değil. Bir de zor konular olduğu için bunlar e, hızlı anlayanlar hızlı çekimden, YouTube'un hızlı e, video ayarından hızlandırarak dinleyebilir.